Selamlar. Sen de düşük ranktasın ve nasıl hızlı rank atlarım diye düşünüyorsun. Tam da doğru yerdesin, doğru videodasın. Çünkü zamanında ben de uzun süreler düşük ranklarda kaldım. Fakat sonrasında bu videodaki yaptıklarımı uygulayarak Immortal iki rankına kadar çıkmayı başardım. Bu yaptıklarımı şimdi sizlere teker teker anlatacağım. Bu tür videoların devamı gelecek. Video sonuna koyacağım oynatma listesinden de önce attığım videoları seyredebilirsiniz. Videonun tamamını atlamadan zıplamadan <laughs> izlemeye özen gösterin ki hiçbir yerine kaçırmayın. Ha bir de yüz bin aboneye özel sürprizlerim olacak. Abone olup destekte de bulunursan çok mutlu etmiş olursun beni. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ha yorumlarda da aklına bir şey takılırsa sormaktan asla çekinmeyin. Üşenmeden sıkılmadan bildiğiniz üzere hepinizle tek tek konuşuyorum. Neyse fazla uzatmadan hemen konulara geçelim isterseniz. Herkes diyecek ki şimdi abi eğimim kötü, bu yüzden rank atlayamıyorum. Her şey eğim demek değil gençler, bunu bilin öncelikle. Yani elbette bir ranktan sonrası eğime dayanıyor ancak rekabetçi bir oyun oynadığımız için asıl düşük ranklardan kurtaracak şey game sense dediğimiz olay. Yani oyun bilgisi. Buna başka bir videoda daha da uzun uzun değineceğim zaten. İlk olarak zamanınızı verin gençler şu oyuna. Oyunda rekabete dayalı maça girmeden önce deathmatch'e lütfen girin ve bir kere elinizi ısındırın. Deathmatch için de ister Sheriff, ister Guardian oynayın, bir deneyin kendinizi. Kimisi için bu, bu boş bir iş olarak gözükse de cidden önemli bir olay. Mesela örnek veriyorum, Deathmatch'e girdiniz, cidden iyi bir şekilde vurabiliyorsunuz Deathmatch'te. Hatta Deathmatch'i birincilikle bitirdiniz. Direkt girin rekabete dayalı maça. Ne kadar çok vurursanız bildiğiniz üzere o kadar çok K P alıyorsunuz. Özellikle düşük ranklarda. Belki iki rank aynı anda atlayabilirsiniz. Bilmiyorum hiç karşılaştınız mı? Double rank olayı var. Mesela o maçta çok iyi oynadın. kırk vurdun, elli vurdun. Seni mesela demir bir, e, demir birden direkt bir sonraki rankına atıyor. E, iki rank yukarı atabiliyor. Bu, özellikle düşük elolarda bu çok işe yarıyor. Yani bence bir deneyin şansınızı. Bu dediklerimi yaptıktan sonra illa göreceksiniz nasıl daha hızlı rank atladığınızı. Bir sonraki olayımız da ajan seçmeniz abi kendinize. Kendinize uygun bir ajan seçin. Özellikle düşük elolardan yukarı yüksek elolara çıkana kadar. Bu değineceğim konu daha çok plat eloya gelene kadar işinize yarayacak bir olay. Bir ajanda ustalaşın. Hangi ajanda daha iyiyseniz veya hangi ajan sizin oyun tarzınıza uygunsa onda ustalaşmayı deneyebilirsiniz. Tabii ki Türkiye serverında bir ajanda ustalaşınca o ajanı her maç alamıyoruz. Instaloklar sağ olsun. Bu durumda dert etmeyin. Oynayabileceğinizi düşündüğünüz o maç için bir ajanı seçip o maçtaki rolünüze göre oynayabilirsiniz. Ve gençler çoğu düşük eloda rastladığım, yani yapılmaması gereken bir olayı açıklayayım size. İlk roundları lütfen umursayın. İlk roundları zaten tabanca deyip birçok kişi umursamamazlıktan geliyor. Her zaman maçta ilk sayıyı alan takım ve takımın mentali daha yüksek olur. Bunu lütfen unutmayın ve elinizden geldiğince ilk roundları almaya çalışın. Diyelim ki alamadınız. Ee, bu maçı kaybettiğiniz anlamına gelmiyor.
Yani illaki kazanabilirsiniz. Belki beraberlik olacak bir şekilde net kazı kaybettiğiniz anlamına gelmiyor. Ha takımda alamadınız diye sizin mentalinizi düşürmeye çalışanlar illaki olacak. Ne derlerse desinler umursamayın, direkt susturun, mute atın, geçin. Çoğu kişi bunu kullanmıyor ama lütfen susturun ki kafanız rahat etsin. Ne toksikler sizle uğraşsın ne de siz toksiklerle uğraşın. Bir sonraki bilgimiz de efendim ses kasmayı öğrenin. Lütfen ses kasmayı öğrenin. Valorant bir F P S oyunu. En önemli noktası ses kasmak. Ses kasmak için en önemli olan şey de güzel bir kulaklık tabii ki. Size önerim yedi nokta bir özellikli bir kulaklık almanız. Küçük bir araştırmayla bütçenize uygun kulaklığı internet üzerinden de rahatça bulabilirsiniz. Tabii küçük bir araştırma yaparak hemen hızlıca bulabilirsiniz. Bir sonraki olayımız da kendinize özgü bir crosshair bulun. Birçoğumuz ünlü e-sporcuların crosshair'ları ile oynamak istiyoruz ama o cross bizi o e-sporcu gibi yapmıyor maalesef. Bu yüzden kendimize uygun bir crosshair bulursak çok daha iyi kill sayılarına ulaşabiliriz. Ki crosshair'ı bulun dedim diye illa bir tane bulmanıza gerek yok. Birden fazla olsun ki o cross'ta eğer o maç içinde oynayamazsak direkt diğer cross'a geçeriz. Çünkü bunlar mental olan bir şey. Mesela vuramadın hemen, aa vuramıyorum falan deyip maçı salma. Başka bir cross'a geç, onunla oyna. Belki onunla vurabileceksin. Ve videonun sonuna gelmeden önce en önemli şeylerden birine de değineyim. Ajanları lütfen tanıyın. Bütün oyundaki ajanları lütfen bilin ve tanıyın. Ajanların özelliklerini bilin ki o ajanla genelde nasıl oynanıyor, size karşı nasıl bir oyun sergileyebilirler az çok kestirebilin. Örnek vermek gerekirse mesela Cypher. Defansta bir side'a traplerini koyar ve bekler. Atakta ise mesela takımı A side'a girerken kendisi B side'da lurk atar vesaire vesaire. Bu tür bilgileri bildiğiniz sürece çok daha hızlı bir şekilde rank atlayabilirsiniz ki dediğim gibi daha fazla video gelecek bu türden. Ee, hepsini tek tek izlerseniz sırasıyla beraber sizin için çok daha yararlı olur. Ve bu, bu zamana kadar, şu dakikaya kadar beni izleyip destek verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Öptüm hepinize. Videonun devamı gelecek. Şimdi ekrana çıkan hatta bir şeyler çıkmıştır şimdi. Oynatma listesi. Oralara da tıklayıp giderseniz sevinirim. Öptüm hepinizi. Bay bay.